Arkadaşlar bu videoda size Milli Eğitim Bakanlığı'nın iki bin yirmi bir yılında yapmış olduğu Türkiye Geneli A Y T deneme sınavında sorduğu bir soru var. Ee, soru şu şekilde. Aşağıdaki şekillerde dikdörtgenler prizması biçiminde iki eş kolye dik dairesel silindir biçiminde kağıt havlulardan yirmi dörder tane konulmuştur. Her iki kolideki havlular kutunun iç yüzeylerine teğettir. Bir kağıt havlunun yüksekliği yirmi santimetre olduğuna göre kolilerden birinin hacmi kaç desimetre küptür diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar önce bize kaç desimetre küptür diye sorduğu için soruda bir desimetre eşittir on santimetredir. Buna göre bütün santimetreleri şimdi desimetreye çevireceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bize yüksekliği yirmi santimetre diyorsa bu iki desimetre demektir. Buna göre arkadaşlar yüksekliği ne olacaktır? Burası iki olacaktır. Burası da iki, ikiden toplam dörtmüş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın kağıt havlular dik konumda konulunca şurası da dört yani. Şimdi arkadaşlar bunların çapları büyük R ile gösteriyorum. Büyük R olsun arkadaşlar. Bakın kaç tane var burada? bir, iki, üç, dört tane. Yani dört R eşittir arkadaşlar dörtmüş. Yani buna göre R'yi ne bulduk? Çapını yani arkadaşlar bir bulduk. Şimdi bakın arkadaşlar yatay konumdayken de burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane R var arkadaşlar burada da. Yani altı tane R nedir arkadaşlar? R'yi bir bulduğumuza göre altıymış. Şimdi biz arkadaşlar bütün ayrıtlarını bulmuş olduk. Yüksekliği bu kolinin iki, e, taban ayrıtlarından biri dört, birisi de altıymış. Yani dört ve altıymış arkadaşlar. Buna göre bunun hacmini hesaplayabiliriz. Taban alanı çarpı yükseklik diyeceğiz. Taban alanı kaç arkadaşlar? altı ile dördün çarpımı. Yüksekliği de iki. Buna göre bu ne olacak? kırk sekiz desimetre küp olacaktır arkadaşlar. Doğru yanıt D şıkkıdır arkadaşlar.